Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında Malatya'da 1 milyon 850 bin sebze fidesi üreticilerle buluşturuluyor. Fidelerin üreticilere teslimi için İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen törende Vali Seddar Yavuz tarım alanlarının korunması gerektiğini hatırlattı.
İnşaat yapılabilecek güzel yerler varken, zemini sağlam güzel yerler varken, rant uğruna ovalarımızın ve özellikle tarım alanlarımızın imara açılmasının önü mutlaka engellenmelidir ki bu konuda Tarım Bakanlığımız oldukça titiz bir politika takip ediyor.
İl Tarım ve Orman Müdürü Osman Akar da ildeki desteklere değindi.
Bu üretim sezonunda sonbaharda da dağıtımlarımız başladı. Yaklaşık 35 milyon TL bedelle sonbaharda 850 ton buğday arpa tohumluğu dağıttık Sayın Valim. Bu ilkbaharda ise 170 ton nohut, fasulye, mercimek, kara buğday, silajlık mısır. Bunların bir kısmını dağıttık Sayın Valim, bir kısmını da önümüzdeki günlerde dağıtmış olacağız.
Programa Yeşilyurt Kaymakamı Kutsal Baytak, Battalgazi Kaymakamı Erkan Savar, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileriyle çiftçiler katıldı.